SGK uzmanı Emin Yılmaz, en düşük emekli maaşı için belirlenecek zammı açıkladı. Nedeniyle emekliler zor günler geçirmeye devam ediyor. Sene başında emeklilerin maaşına yapılan zammın yetersiz kalması üzerine dert yanan milyonlarca emekli, Temmuz ayında maaşlarına eklenecek enflasyon farkı ve olası refah payı şimdiden merak etmeye başladı. Alım güçleri her geçen gün eriyen emekliler, hükümetin bu konuda iyileştirmeler yapmasını dört gözle bekliyor. En düşük emekli maaşı için belirlenecek zammı açıkladı, 6 aylık enflasyon farkının alınacağı Temmuz zammında. 2024 yılını emekliler yılı olarak ilan etmesi üzerine emekli maaşlarında erime, hız kazanırken hükümetin bu konuda atacağı somut adımlar şimdiden merak ediliyor. Hükümete yakın kulis kaynaklarında ise geçmiş yılların aksine zam konusunda oldukça dikkatli bir tutum sergileneceği söyleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli kart uygulamasını devreye sokarak emeklilerin hayatlarında kolaylıklar sağlayacağını belirtirken, 6 aylın enflasyon farkı oranını işaret etmişti. SGK uzmanı Emin Yılmaz, en düşük emekli maaşına ilişkin net rakam vererek açıkladı. Yılmaz, en düşük emekli maaşının 15.000 TL'ye çıkartılmasına ilişkin iktidarın bir iyileştirme yapabileceğinin altını çizdi. Yılmaz, tahminim 12.500 TL veya 15.000 TL arasında bir rakam çıkacağını tahmin ediyorum, dedi.